Metehan, Metehan hayatı, Metehan kimdir? Tarihte Asya milletlerini tek çatı altında toplayan ilk hükümdar olan Metehan yaşamı boyunca Büyük Okyanus'tan Hazar'a, Keşmir'den Kuzey Sibirya'ya kadar uzanan büyük bir devlet kurmuştur. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Osmanlı tarihçileri tarafından Oğuz Kağan olarak adlandırılan Metehan, milattan önce iki yüz otuz dört yılında doğdu. Doğum yeri tam olarak bilinmemektedir. Fakat milattan önce iki yüz dokuz yılında tahta geçtiği, otuz beş yıl boyunca imparatorluğunun başında kaldığı ve milattan önce yüz yetmiş dört yılında vefat ettiği bilinmektedir. Oğuz Kağan destanındaki Oğuz Kağan ile aynı kişi olduğu düşünülmektedir. Babası Teoman'dır. Çavuş oku adı verilen ıslıklı okun mucidinin Mete olduğu kabul edilir. Metehan, babasını, üvey annesini ve öz kardeşlerini öldürüp tahta geçmiştir. Eğer Kağan okunu belli bir hedefe gönderirse emrindeki tüm askerler o hedefe ok atarlardı. Bir gün Metehan çok sevdiği atını hedef almış ve okunu o yöne fırlatmıştı. Emrinde bulunan bazı askerler o hedefe ok göndermek için tereddüt ettiler. Bunun üzerine Metehan tereddüt eden tüm askerleri okuyla öldürdü. Böylece emrine tam itaat gösterilmesini sağlamış oldu. Metehan, milattan önce iki yüz yılında Han Hanedanı İmparatoru Gaozu'nun üç yüz yirmi bin kişilik ordusunu Peteng Kalesi'nde kuşattı. Gaozu, Metehan'ın eşine hediyeler gönderdi ve kaleden çıkması karşılığında Han Hanedanlığı'nın kuzey eyaletlerini Hun egemenliğine verdi. Çin Seddi'ni aşabilen ilk Türk hükümdardır. Mete milattan önce yüz yetmiş dört yılında öldüğünde imparatorluğun sınırları on sekiz milyon kilometre kareydi. Sınırları, doğuda Japon denizinden batıdaki İdil Nehri'ne, kuzeyde Sibirya'dan güneydeki Kaşmir ve Tibet'e kadar uzanıyordu. Mete Han, kurduğu askeri düzendeki orduda emir komuta zinciri ile on ve katları şeklinde birlikler oluşturdu. Böylece günümüz ordularının temellerini attı. Mete Han'ın askeri düzeni oluşturduğu ve tahta çıktığı tarih olan milattan önce iki yüz dokuz yılı bugün Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yılı olarak kabul edilir. Benden eğerimi isteyin vereyim, atımı isteyin vereyim, çadırımı isteyin vereyim, fakat vatanımdan hiç kimse bir karış toprak istemesin vermem, veremem sözleri Metehan'a aittir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.